Merhabalar. Bugün Akbük'ün iyi bir lokasyonunda, Ramada Otel mevkiinde, denize 2 kilometre mesafede, kurumsal marketlere çok yakın, minibüs yolu güzergahı üzerine çok yakın. Bölgeye zaten az çok aşinasınız. Zaten Akbük bir avuç bir yer. Bir başından bir başı 3 kilometre. Size 600 metrekare arsa içerisinde bir tane bloktan oluşan, hani dilerseniz daire, dilerseniz bitişik nizam diyebileceğimiz bir ev sunumuna geldik. Şimdi alt kattan başladık, üst kata doğru devam edeceğiz. Sağ tarafa doğru devam ettiğimiz zaman Ramada Otel mevkindeyiz. Alt kısmımız 2 kilometre denize yürüme mesafemiz. Salıdan salıya kurulan da 500 metre ileride semt pazarımız mevcut. Bizim size sunacağımız daire 3+1 açık mutfaklı, köşe konumda, havuzlu, iskanı alınmış. Dediğim gibi ister bitişik nizam villa diyebilirsiniz, isterseniz de daire vasfında kullanabileceğiniz bir konut. Fiyatımız 4 milyon 900 bin Türk lirasından pazarlıklı, mantıklı araç takaslarında açık. Bahçe kullanım alanımız hemen bizim bu kısımda, köşe şerefeli bir konumdayız. Arkamızda da bir arsa parselimiz mevcut. Yarın bir gün buraya da inşaat gelecek. Tabii geldiği zaman da şuradan hani 3 metre bizim bahçemizden, 3 metre bu duvar terkinden gene inşaat alanı başlayacak yani. İç içe olmayacağımız bir durumda. Şimdi biraz daha bahsedelim. Bu kısmı isterseniz çim çitlerle kapatabilirsiniz veyahut da başka bir şekilde kullanabilirsiniz. Bizim bahçe kullanım alanımız burası. Veranda alanımız bu kısımda. Ön tarafta komşularımız mesela burayı elektrikli pergolayla kapatmışlar. Güzel bir kış bahçesi yapmışlar. Kendileri de yaz kış burada Kıbrıs'tan gelmişler. Şu an ön tarafta evlerinde keyif ediyorlar. Kullanabileceğimiz bahçe alanımız burası. Burada ufak merdivenimiz var. Üst kısmımızda havuzumuz. Şu alanda istediğiniz gibi ekip biçebilirsiniz. Yani şurada ufak çaplı bir domates, biberinizi, bahçenizde haşır neşir olabileceğiniz bir alandayız. İçeri geçişimizi yapalım. Elektrikli panjurlarımız mevcut. Camlarımız da antrasit rengi. Şimdi alt katta bulunan burayı bir oda olarak da kullanabilirsiniz. Bir salon olarak da kullanabilirsiniz ama şöyle izah edelim. Aslında buranın salon olarak kullanılması biraz daha mantıklı olacak ki burayı salon olarak kullandığımız zaman da 3+1'den 2+1 teşkil etmiş olacak. Geniş kullanım alanına sahip olacaksınız. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi. Bu kısmı istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Hatta şuraya da cam balkonla kapattığımız zaman güzel bir kış bahçesi olacaktır. Akbük'ün doğasıyla iç içeyiz. Sol tarafta baktığımız zaman Akbük'ün çam ormanları, deniz manzarasına hakim bir konumda değiliz ama denize dediğim gibi yakın bir konumdayız. Şimdi elektrikleri de açalım. Yanmadı. Neyse. <laughs> Bu kısımda merdiven altında kullanabileceğimiz bir banyo tuvalet alanımız mevcut. 90'a 90 duşakabinimiz, lavabo alanımız, gömme rezervuar buraya gelecek. Bu kısımda da çamaşır makinemizi koyabileceğimiz merdiven altında da bir alanımız mevcut. Kapılarımız Amerikan dolama.
Evin dediği gibi fiyatımız 4 milyon 900, araç takasına da açık. Alt kısmında bulunan burada bir odamız mevcut. İki kişilik yatağın çok rahat girebileceği, dolabın, şifonyerin, komodinin rahatça sığabileceği bir alandayız. Şu zaman zarfında size tanıttığımız birçok ev, daire olsun, bitişik nizam olsun, villa olsun, en makul, en düşük seviyede sıfır alabileceğiniz evlerden bir tanesi. 4 milyon 900 bin pazarlıklı, araç takasına açık. Yukarı doğru Yakup'cum devam edelim. Arsamız 600 metrekare tekabül etmekte. 6 tane dairemiz var. Yaz kış oturumda mevcut. Üst kata doğru çıkıyoruz. Merdivenimiz akordeon şeklinde. Basamaklarımızda mermer, Bursa mavisi renk tonunda yapmışlar. Üst kata çıktığımız zaman şöyle bir sağ yapalım. Gördüğünüz gibi odalarımız burada çok geniş. Alt kısımda olduğu gibi üst kısmında bulunan gene bir odamız mevcut. Şurada bir cam alanımız var. Ön tarafımızda çamlarımız mevcut. Tabii ki inşaat gelecek ama tabii inşaat yapıldığı zaman müteahhitlerimiz sağ olsun hem zeytin ağaçları hem çam ağaçları kurtarabildiğince, ellerinden geldiğince kurtarmaya çalışıyorlar. Bu kısma geldiği zaman da çift kişilik yatağımız. Şu alana dolap alanımız, şu kısma da televizyon ünitemizi koyabileceğimiz alan. Her odada TV ünitesi ayrıntısı düşünülmüş. Tabii bazı yeni yapılan evlerimizde bu yok. Güzel bir detay. Sonra kırmak zorunda kalıyorsunuz o kabloyu çekmek için. Klimalarımızı koyabileceğimiz tesisatlarımız, onlar dışarıdan takılacak. Onların boğazlarını yapmışlar. Isı pompası için tesisatımıza döşenmiş. Hani Ocak ayındayız. Akbük'ün her zaman iklimi ılıman bir iklim. Bunu size vurguluyoruz. Hani şöyle gördüğünüz gibi üstümüzde mevsimliklerdeyiz. Ev 3+1. İsterseniz 2+1 olarak da kullanabilirsiniz. 2 salon vasfında da olabilir. Hemen bu katta açık salon mutfağımız mevcut. Genel giriş kapımız hemen bu kısımda, birazdan dışarıdan göstereceğim. Ufak tefek tadilatlarımız vardı. Hani bitme aşamasında tadilat değil de yani tekrardan sıfır binamız. Bu kısımda da şu alana gelecek bir duşakabinimiz, güneş enerjisi için tesisatlar, gömme rezervuarımızın yeri, lavabo alanımızın yeri de burada mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi de alan yeterli büyüklükte, seramik tonlarını da güzel seçmişler. Bir tane şuraya Amerikan bir doğrama kabımız gelecek. Bu kısma geldiğimiz zaman açık salon mutfak alanındayız. L şeklinde bir mutfak alanımız. Ara malzemeleri güzel seramikler seçmişler. Mermer bir tezgah kullanmışlar. Elektrikli ocağın, fırının, davlumbazın, buzdolabın geleceği alanda burası. Alanımız yeterli büyüklükte. Yaz kış oturuma müsait. Hatta dediğim gibi ön tarafta da komşumuz yaz kış oturuyor. Kendisi de Kıbrıs'tan geldi, yerleşti. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Rahatça burayı dizayn edebileceğiniz, yani bu kısmı direkt aslında bir mutfak olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü direkt havuza açılan kısım, alt kısmı direkt salon olarak kullandığınız zaman daha kullanışlı bir hal teşkil edecektir. Gel bakalım ön tarafa çıkalım. Dediğimiz gibi köşe konumdayız. Havuzumuz burada 7'ye 3 ebatlarında bir havuz alanımız var. Site sakinlerine yeterli seviyede yetecek bir şekilde şu ön kullanım alanı Ya ortak olan olarak olacaktır ya da sadece bize teşkil edecektir ama şimdi şöyle, şimdi havuzlu bir binamız ama hani sizi rahatsız etmemek mahiyetinde burayı kolay kolay herhalde kimse kullanmaz. Zaten çocuk da yok burada, öyle izah edeyim. Biz daha önce yazına geldik, görmedik. Bu kısma da kendi masanızı sandalyenizi rahat bir şekilde atabilirsiniz. Ev hemen burası. 3+1, isterseniz de 2+1 vasfında da kullanabilirsiniz. İskanı alınmış, fiyatımız 4 milyon 900 binden. Hem pazarlıklı hem araç takaslarına açık. Yani teklife de açık diyelim. Arsa dedik 600 metre, sağ tarafımız Ramada Otel mevki yolu güzel gözüne, denize 2 kilometre mesafede, semt pazarlarına yakın bir konumda, kurumsal marketlere yakın bir konumda. Yeni yeni gelişen Akbük'ün bölgesinde. Şimdi burada villa inşaatlarımız da mevcut. Drone görüntüsünü zaten ekleyeceğiz. Ben burayı biliyorum diyeceksiniz zaten yakın zamanda. Hani Akbük'e gelip baktıysanız, ev dolaşmış olduysanız şayet buralarda zaten gezmiş olacaksınız. Şu kısmı da villalar bölgesi artı daireler yapılıyor. Orada da bir 200 konut bir proje başlanacak yakın zamanda. Bölge lokasyonu itibariyle iyi bir lokasyonda. Deniz manzaramız yok ama doğanın içerisindeyiz. Fiyatımız gerçekten kelepir mahiyetinde 4 milyon 900 bin Türk lirasından da pazarlıklı, üstüne vurgulayarak söylüyoruz. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yücelis. Bir videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın.